Merhaba sevgili arkadaşlar, Uygulama Akademisi'nde yeni bir anlatımla daha sizlerle birlikteyim. Ben Sarper Arıkan. Evet arkadaşlar, programlama eğitimimizde devam ediyoruz. Hem ben öğreniyorum hem de size aktarmaya çalışıyorum. Böyle bir serimiz var bildiğiniz gibi, programlama günlüğü ve JavaScript serisinde bugün tip dönüşümlerini birlikte yapmaya çalışacağız. Hadi bakalım videomuza geçelim.
www.uygulamaakademisi.com.
Merhaba sevgili dostlar tekrardan. Evet, şimdi Visual Studio Code'da hem ben öğreniyorum hem de size anlatmaya çalışıyorum demiştim. JavaScript'te tür dönüşümlerine bakacağız. Hadi bakalım çalışmamıza başlayalım.
Document dash document belch file call top tip dash similarity dot h tip dash
Şöyle ben bazı denemeler yaptım. Şimdi arkadaşlar,
Gerenti yak less script 4 error tick use strict tick semi Gerenti yak 4 error let tick semi tick semi strict use S U tick tick S1 equal S2 equal Aler Sachildi T such left parent 20 Sachildi quote Sachildi plus Sachildi quote Sachildi 30 Sachildi quote right parent sem line feed such line quote right parent quote right parent semi semi Sachildi semi Sachildi line feed Gerenti yak less script break 4 error gosh
şimdi ben şunu bir sileceğim. Evet arkadaşlar, şimdi ben iki tane değişken oluşturacağım.
L E T let space tip
Let
let less E T space T T space T space let 5 error 4 error let less space line T line T line feed T line space S 1 search space equals dot space tip dash quote circle tip dash 2 0 20 quote suggest light semi Let S1 equals quote 20 quote set dash
S1 20. Bu şu an string, tırnak içinde belirttiğim için string değerinde bir tip değişken.
L E C let space S such 2 script space S equals equals space tip dash 4 suggest 0 suggest tip dash semi
Bir de number türünde bir değişken oluştururum.
let S2 equals 40 semi dash
Tırnak içinde yazılmıyor biliyorsunuz. Şimdi bunların ikisiyle ilgili işlem yapacağım. Peki bunu nasıl yapacağım arkadaşlar? Öncelikle bunu yapabilmem için number aç parantez, n'si büyük şekilde yazılacak. Bu hatayı ben de zaman zaman yapıyorum. Siz yapmayın diye söylüyorum. S1 yapacağım. Şimdi alert diye bir fonksiyonumuz var arkadaşlar.
A L E R L T alert tip
Bunu da burada kullanmaya başlayalım küçükten. Bu alert fonksiyonu ALERT ne yapıyor? Ekranda diyalog çıkarıyor.
left parent right parent semi suggest light tip right left parent right left parent right parent
Peki ben S1 ile S2'yi toplamak için önce S1'i tam sayıya çevirmem lazım. Number dosya veri türüne.
left parent right parent left parent right parent N S U M D number E S R left parent value S 1 S 1 Tip dash 1 right pair right parent right 1 right right pair right parent value right space.
Bunun için büyük harfle number S1 Şimdi S1'i aldım, number'a çevirdim. N, U, M, B, E, R. N'si büyük şekilde yazılıyor.
Plus space S not 2 suggest line.
Bakalım S2
Tip dash 2 S 2 right semi line feed set line feed.
yani S2.
Alert left parent number left parent S1 right parent plus S2 right parent semi.
Bazen ekran okuyucunun diliyle size söyleyebilirim kulak alışkanlığından dolayı.
Document dash group document.
Şimdi Ctrl R yapalım.
Busafan and Masaji Letisham Kutusu 60 Tamam de Messi.
Evet, gördüğünüz gibi S1'i number'a, S1'i number'a çevirdiğimiz için arkadaşlar doğrudan ikisini de aynı türe dönüş, yani aynı türden algıladı ve işlem yaptı arkadaşlar.
Document.
Ama bunu number şeklinde yapmasaydık
Gora tip dash Geronti Yakash 4 arrow alert left parent number left parent Geronti 4 arrow alert left parent number left parent S 1 right space
bunun ne yapacaktı? Hata verecekti bize.
right parent space right space right parent 1 S left parent S left parent S 1 space 1 space 1 space left parent left parent right parent suggest
Ya da bakalım ne yapacağını bir görelim. Silelim önce. Hatta bir saniye silmeyeceğim. Bunu ben yorum satırına alacağım. Hatta yazacağım bir şeyleri.
S1 link circle left parent number left parent alert L A L A L A left parent left parent slash slash
İki tane slash koyarsak arkadaşlar ne oluyor?
tip dash
Bir tek satırlı yorum oluşturmuş oluyoruz.
slash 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 A Geronti Yakash 4 arrow slash slash alert left parent Geronti Yakash
Şimdi bir daha slash
slash slash such B T I R V E R I V T U R U L N U umlaut Tarunu space
bir veri türünü, hatta bir veri türü demeyelim.
space U N U R U T I R E V space R I B S T R I N G strings T U R U L N D E K I V E I Y I V space S A Y Y X A T U R U L N E Turun space E V I R E K Chevron I C A I N H N space N U M B E R number left parent right parent space tip
String türündeki veriyi sayı türüne çevirmek için yapısından faydalanabiliriz.
Y A P Y S Y N D N Yapacine F A Y A L A A D I L I R I Z for the Lanabiliris dot slash slash string Turun Deki V S A Turun Chevron Kitchen number left parent right parent Yapacine for the Lanabiliris dot dash
Evet, şimdi tam
A L E R alert E alert tip right parent circle right parent left parent S 1 script space S 1 plus plus space S 2 S 2 right parent S 2 right parent semi tip dash slash slash alert left parent S 1 plus S 2 right parent dash document dash Google document Busafan and Masaji Letisham Kutusu 2040 Tamam de Messi
S1 direkt doğrudan yapacağım. Bakalım ne diyecek bana. Ne yaptı arkadaşlar? Bu sefer her ikisini de bir ekrana bastı.
space document bell tip tip dash alert left parent S1 plus S2 right right parent right parent right parent S2 S1 plus space plus space 1 S left parent S left parent S left parent S1 space plus space S Sierra 2 S space
Peki burada ne olduğuna bakalım. Aslında bizim S2'miz neydi? Number sayı veri türündeydi. Şimdi ben bunun verisini kontrol edeceğim. Yani hangi tür
T Y P E space tip dash space E P Y P E P E space E space O F suggest tip dash F O F space space S2 right semi line feed.
type of'la hemen bakalım.
Document
Denemeler yapıyoruz arkadaşlar.
Busafan and Masaji Letisham Kutusu 20 number Tamam does Messi 1 space dot
Bakın ikincisi number ama öbürü ne? String. String ile number'ı aynı şekilde ekrana bastı.
tip tip dash right pair S2 type of S1 plus S1 plus 1 S left parent
Ama birleştirdi. Sanki ikisi de string gibi algıladı. Bir veri iki türden biri atıyorum string ise
S left parent S1 S left parent S left parent S T Y P E type O F of F O space E space O space E O F S 1 S F O F S F S space type of left parent type of Y P E O F space S 1 space plus T Y P E O F space space S 2 right parent document Busafan and Masaji Letisham Kutusu string number Tamam does
onunla ilgili işlem yapmıyor arkadaşlar. Ne oldu şimdi? Bir daha dökün bakalım. String ve number. Yani bir tanesi string olsa dahi ikisini birleştirdi ve işlem yaptı ekrana.
space dot
Yani toplama işlemi yapmadı.
tip tip dash slash slash alert left parent type of S
Buradan şöyle bir sonuç çıkaralım. Bir farklı türden verimiz varsa elimizde, diyelim ki dışarıdan aldığınız o veriyi aldık. Eğer sayısal, sadece sayısal işlem yapılmasını istiyorsak muhakkak onu number'a çevirmemiz lazım.
slash slash alert left parent right parent right parent S2 type of S1 S1 plus type of left parent alert L A L A L L A L A L A alpha slash slash tip A L E R T left parent dash slash slash dash slash slash such Y U R Y D A K I Karadaki space Y A P Y D A space Yapadaki Yapita tip space A D Y acute Y D A E space I K I I S A Y Y acute space C T B I R L E T I I V E V T O P L A A Y I S A L E I Limi space Y A P Y L M A D Y Apple Matty dot space suggest light C H U umlaut N K U umlaut U space I L K L space V E R I I Z Verimus S T R I N G string space E U R U N D E U U E D N U R U T T U R U N D E Y D I Turandady dot slash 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 alert left parent type of S1 plus type of S2 right parent semi slash slash dash Şimdi
Burada şöyle yorum satırına yukarıdaki yapıda sayı birleşti ki toplama olmadı. Çünkü ilk verimiz türündeydi. gelelim to string, string veri türüne. Bunun içinde arkadaşlar
L E T let's chill space tip
mesela let age yazalım, yani yaş yazalım.
Y A S space search equals space tip quote suggest lies 3 tip dash Larry dot H T 9 9 8 8 quote suggest semi let yaz equals dash line semi quote semi quote 8 3 quote 3 quote 3 quote space equals space 3 8 line feed semi line sem line line sem line feed
Bir saniye. Normalde bunu ne oldu? Number oldu. Şimdi gelelim bunu
A L E R L T L tip dash left parent right parent semi semi right left parent right left parent right quote B E N I M venom space Y A S A Y M Yasham space
benim
Colon, colon, quote, right parent, quote, right pair, quote, right, quote, right, quote, right, plus
Şimdi normalde bakalım şimdi araya bir birleştirme operatörü koydum. Artı. Daha sonra da ne yapacağım? Yaş.
Y A S tip dash S A Y plus Y A S right semi line feed sem line feed. Alert left pair bosh.
Nasıl bir sonuç verecek? Hemen denemek istiyorum.
Doc document. Busafan and Masaji Letisham Kutusu Benum Yasham colon 38 Tamam does Messi 1 Bolu 1 space doc.
Bir taraf string olduğu için bir tarafta şey az önceki yukarıdaki gibi normalde yazdı ama
Tip dash right parent right parent Yaz colon quote Yaz right parent semi right S A Y plus quote plus Y plus Y plus Y plus Y
mesela bunu string türüne çevirmek istersem ne yapacağım? Direkt
S T R I N G
string miydi bakalım yoksa str miydi göreceğiz.
string left pair left Y A S right pair S right S right right pair right pair right set line feed.
Ctrl S yapalım, deniyoruz.
Doc document Busafan and Masaji Letisham Kutusu Benum Yasham colon 38 Tamam does Messi 1 space dot tip tip dash right pair Yaz left pair string T S plus S plus
Hemen şeyi kontrol edelim. Burada yine artık her ikisi de string oldu ve aslında sorunsuzca birleşti. Az önce de sorunsuzca birleşmişti. Ama burada diyelim ki atıyorum başka bir işlem yapmamız gerekse ve onu string olarak bir şekilde basmamız gerekse çıktı olarak bunu kullanmamızda fayda var.
S plus S plus S plus S
Şimdi buna type of yapalım.
T Y P E O F type of space type of Y P plus T Y P E O F space S document Busafan and Masaji Letisham Kutusu Benum Yasham colon string Tamam does Messi 1 space tip dash let Yaz equals alert left parent quote Benum bosh alert left parent quote Benum Yasham colon quote plus type of string left parent bosh slash slash alert left parent S S 1 T R I N space string such V R I space E U R U I N E space tip dash D O N U umlaut S H T U R M E K N I C I N space suggest list Chevron S T string R I N G tip left parent right parent space
Bakın ne oldu? String oldu. Type of. String veri türüne kullan string yapısını
Y E Y S Y N A N A Y A A A B I L I R I Z dot slash slash string very turum donish turm kitchen string left parent right parent Yapasine for the dot alert left parent left parent alert L A L A slash slash suggest alert left tip A slash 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 A L E R slash slash
bunu yine şey aldım, yorum satırını. Gelelim arkadaşlar Boolean'a.
slash slash string very turum donish turm kitchen bosh
Bu Boolean'da true false. Burada arkadaşlar ayrıca şey de okudum ben. Onu da bir deneriz şimdi. Mesela Boolean'a şöyle bir bakalım. Neler Boolean olabilir? Yani nereye true false olabilir? Örneğin içerisinde veri varsa. Diyelim ki let
L S E T F space tip dash M V S E R I space equals space tip dash quote quote such semi tip let very equals quote quote semi bosh let very e bosh let very bosh let very bosh let very equals quote quote semi bosh
veri. Mesela şimdi bu false mu true mu? İçinde veri yok. Bakalım ne diyecek? Alert.
A L E R L T L tip left parent right parent semi tip semi right left parent right left parent
Normalde içinde veri olsa true diyecektim ama bakalım.
Right parent. Left parent, right parent, left parent, right parent.
Şöyle yapalım. Boolean.
B O audio buffer source node O tip dash L suggest Y E boolean chili dettle 1 O A N boolean chili left parent right parent right left parent right left parent right left parent right parent V E R I very
Bakayım B harfini büyük yazdım. Ona dikkat ediyoruz.
very left parent boolean O B O B B B B O O L E A E L O Oscar O B O O Oscar L E A N left pair V E R I right right pair semi line feed set line feed alert left bosh alert left bosh document dash boot Busafin and Masaji Letisham Kutusu false Tamam does mess space dot
Boolean'ın yazışına bakalım. Bursa, Ordu, bir daha Ordu, Lüleburgaz, Edirne, Adana, Niğde. Ctrl S yaptım. False. Şimdi bu içinde veri olmadığı için false oldu.
tip tip dash alert left parent boolean left parent very bosh alert let very equals quote
Aslında bu tırnak içinde iki tırnak olduğu için string'di arkadaşlar.
alert left let very equals quote quote semi very equals very equals alert left parent boolean left pair boolean left pair alert L A L A L A L A L A slash slash tip A L E R T left
Şimdi şöyle yapalım.
bosh slash slash alert left bosh slash slash suggest lies Y U K A R U caret Y D A K I U space U caret V R I Y I suggest space C R tip I Y I R E V space I K A D Y R A K U Y Y U K A R D K I U K S T R I N G space S H K L I N D K I X V E R I V Y I space E circle tip tip dash C 8 space I Y Y I E
Yukarıdaki veriyi yukarıdaki string şeklindeki veriyi Boolean'a
B O O L E S N S S T U R U N S E space T C E V I R I T P P space tip Turun boolean V boolean Turun Chevrolet S E V I R I P space line feed space P space P space P R I V E C H C A E V I R M E K Chevrolet I C A I N space suggest B O T O S E A N boolean left parent right parent space Y E Y S Y A S A F A Y A L A N D Y K E dot space V E V I C E R I I N D E Harrison V E I V O L A D Y Q S Y Q D space I C A I N H N
türüne çevirmek için yapısından faydalandık ve içerisinde veri olmadığı için false verdi.
F A S E false space C H Y K T Y S Y N Y K C U umlaut R E T T I ready dot dash slash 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 alert left parent boolean left parent slash dash
Çıktısını üretti. Mesela bir de veri 2 diye bir şey oluşturacağım.
L E T space tip V E R I 2 circle space equals space quote such space suggest quote numbers semi let very 2 equals quote dash A L E R T alert left parent S V E R I 2 tip dash suggest tip I 2 right pair line feed right line right line feed semi alert left dash
Şimdi boşluk karakteri koydum. Bakalım ne yapacak arkadaşlar. Alert. Şimdi veri 2'yi ne yapacak?
right pair right pair very 2 left parent V left parent V left parent V left parent V Victor B O O L E A N boolean left parent tip dash left pair V E R I 2 right pair semi right parent semi right pair semi right pair right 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 semi dash doc document Busafin and Masaji Kutusu true Tamam does messy 1 space dot
Ama tabii boolean'ı yazmazsak olmaz. <laughs> Niye? Çünkü boşluk da bir karakter arkadaşlar. Bu diyelim ki sayısal da olsa, mesela 0 olsaydı ya da onu da deneyelim.
Tip tip dash alert left parent boolean left pair bosh alert left parent boolean let vary 2 equals alert left right pair right pair vary left pair boolean left alert L A L A L A L A slash slash tip A L E
Hem kendim için not alayım hem sizin için not alayım, bunu indirdiğimde tekrar.
bosh slash slash bosh slash bosh slash slash
Mesela ne yazalım buraya da?
Y U K R Y D A I space S T tip dash R I N G space string T U umlaut U umlaut D A I V E R D E E space B O S tip dash L U K L A R A K T E R I R O L A tip space I R E caret less Boshlik caret L A R A K T line feed T line T line V E R I R O S D U tip dash F U U I C I N space
Yukarıdaki string türündeki veride boşluk değeri olduğu için
B O tip O S L E A N space circle tip dash T U R U N D E Turn T R U E true C A Y K T Y S Y N Y G V E R D I Verdi dot slash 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 alert left parent boolean left parent very two right parent right parent semi slash slash u karadaki string turundeki veri boshlik characterial do which and boolean turun truchi Cassini verdi dot bosh
boolean türünde true çıktısını verdi. Evet. Bir de şöyle bir şey tanımlayalım.
bosh slash bosh slash bosh L E T space low A Y S circle tip dash
Mesela let sayı sayı 1
1 1 space equals space tip dash Larry dot h quote suggest list 20 tip dash 1 1 let's say 1 equals 1 semi bosh
eşittir 1. Evet, şimdi alert diyelim mesela.
A L E R L T alert tip left parent message question B suggest O O L E A N tip left parent L S suggest A scripts S 1 tip dash right parent semi alert left parent boolean left parent say 1 right parent right parent semi bosh
Ctrl S yaptım.
document Busafon and Masaji Letisham Kutusu true Tamam does messy space document file colon slash slash file go alert left bosh alert left parent boolean left parent say 1 right parent let's say 1 equals say 1 equals say 1 equals 1 semi 1 semi 1 0 0
Evet. Çünkü 1. Peki 0 olsaydı ne olacaktı? Hemen onu da şöyle deneyelim.
Doc document Busafon and Masaji Letisham Kutusu false Tamam does messy 1 space
0 olunca bakın false oldu. Çünkü false 0 bilgisayar dilinde true 1.
tip 0 semi 0 semi Z 1 1 semi line feed semi alert left pair say 1 left pair boolean left alert L A L A L A slash slash tip dash A L E R T left parent bosh
Hemen şunu da ben bir de undefined ve şey de vardı. Onları da şimdi dokümandan bakıp deneriz.
slash slash bosh slash bosh slash bosh slash slash U K
Şimdi buna da şöyle yazalım.
S U A Y Y Q T U R U N D E 2 I space V V E R I D E suggest list space S Y Y R R space suggest I S E suggest list tip E S I space R R R space suggest
Türündeki veride 0 0 ne diyelim buraya bir saniye.
itch and boolean tip slash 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 say to deki veri C for let Y F Y R space R space R R R space
Türde 0
A T A N M Y S A S A Misha space
atanmışsa false.
F L S E search space S Y F Y R D N Dan B U umlaut Y U umlaut K U D E S E R R V A R S A R S A T Turndeki R U E search space suggest C A Y K T Y S Y E C space verti
A'dan büyük bir yer varsa true çıktısı boolean türünde elde edilir.
B O O L suggest L E A N tip dash N Larry T U R U N D E Turn space E D E L E D I L I R L dot slash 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 say Turndeki verite C for at Misha false severe and U Peter Varsa Truchik T C Boolean Turn Del L dot dot less dot less R I R dot space dot space dot space slash slash let's say 1 equals 1 semi slash slash Erlich Bosch.
Şimdi gelelim arkadaşlar.
Document dash Google top lanti control area tip Larry dash tip either false quote null quote dollar dash except quote either false the very character disease alert left parent either false the very
Şu null'a bir deneyeceğim. Null da biliyorsunuz bir tür.
tip tip dash Gerenti slash slash say Erlich Bosch
Mesela let
L E T let's chill space C I K T I T space equals space tip dash N suggest U tip dash L L null chili devil 1 tip dash L L U N U L L space L space semi let's 60 equals Erlich Bosch
çıktı diyelim bu sefer de. Mesela null değeri var, bir tane çıktı. Biliyorsunuz ki null hani tanımsız olarak değil de boş bir çıktı anlamına geliyor. Şimdi alert.
A L E R L T L T left parent right parent semi sem right left parent right left right B suggest list boolean chili tip dash boolean O B O B O B B O O L E A N right parent N right N right left pair right parent met right left pair right left pair right C suggest I T S I I right right semi space semi space alert left pair let 60 slash slash say let 60 equal alert left tip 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 Larry tip document dash group doc Busafan and Masaji Letisham Kutusu false tamam does space dot
Bakalım ne diyecek. Ah ah, bir saniye, yanlış şey yazıyorum. Bakın false. Yani null da bir hani boşluk olduğu için false oldu.
go tip bird very care ornament alert left parent D document tip dash tip let 60 alert H H circle tip dash Larry let 60 alert left parent boolean left pair alert Jerry let 60 equal alert left pair Erlich Bosch document dash Google top land top land tip dash Larry dot html dash Visual Studio tip dash Larry dash Google tip dash bird very ornament alert number link dash link 7 2 to boolean link dash link 7 Posed link dash link 7 to boolean the number to string link dash link 7
Bakalım şimdi bu şekilde neler var. Bir saniye. Şunu geri alalım. To number'ı boolean'ı yaptım. To string, to number, to boolean. Güzel. Bu üçünü de denemiş olduk bu şekilde.
top land econ tip dash tip dash Larry dot html Gerenti alert left pair let 60 alert left pair alert L A L A L A slash slash tip A L E R T left pair Erlich Bosch Gerenti slash slash alert left parent boolean left Erlich Bosch slash slash suggest like N T U L L space T U R U N D E K I space V E R I V I D E L space B O O U T L C A N space T U R U N D E F A L false S E circ space C A O Y K T Y S Y N Y F C I R E T I R R dot I R J T C O Y K T Y S Y N Y space Y space Y N Y S Y T K Y O C H space false A L S E space E S E C C A Y Q T T Y N Y Q G T C I R R I space I R E R E R I space space U umlaut tip R suggest tip dash order G to C order R E T I R dot line feed slash Gerenti slash slash alert left parent boolean left parent 60 right parent right parent set Erlich Bosch slash slash Bosch.
Şunu da bir yorum satın alayım ben. Null türündeki veri de boolean önünde false çıktısını üretir. Şunu bir düzeltelim. Evet. Pekala. Bu önemlini yaptık.
Şimdi arkadaşlar ben de öğrenme süreci içerisinde bir sonraki konuyu da sizlerle paylaşacağım. O vakte kadar bu hem kodları da çalışırsınız hem de muhtemelen bugün içerisinde de bir tane daha gelebilir, bakacağım. Arka arkaya da alabilirim. Bu şekilde ilerleyeceğiz hep birlikte. O zaman bu içeriği seviyorsanız arkadaşlar içeriği beğenmeyi ve paylaşmayı lütfen unutmayın. Motivasyon kaynağımız sizlersiniz bu anlamda. Birlikte hem öğreneceğiz hem de Uygulama Akademisi kanalında keşfedeceğiz.
Top anti Controlleri 2 kill.
O zaman kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıklıca kalın değerli dostlar. Hoşça kalın.